Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kanal D'nin rekorlar kıran, dün akşam da biliyorsunuz pazartesi ekranlara geliyor. En çok izlenen ve sosyal medyada en çok konuşulan dizi oldu. Uzak Şehir dizisinin 6 bölümün 6 bölüm 1. fragmanı geldi. Gelir gelmez sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, Cihan'ın annesi Alya'nı vuruyor. Ve tabii ki Alya bunları öğrendiğinde neler olacak? Alya uyandığı zaman sorsa da Cihan'a, Cihan sorunun cevabını veremiyor. Çünkü annesi vurduğu için daha da kötüye gider. Kız bu evde durmaz diyor annesine. Herkes şaşkınlıklar içerisinde. Alya ne yapacak? Bunu bilmek istiyorsanız videomu izleyin. Kanalıma abone olun ve yeni videolarımı beklemeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.